Evet, şu kendini aşmak meselesinden de biraz bahsediyordum. Orada da dediğim gibi yani hani duygu ve düşüncenin ramını olarak değer ters tarafı gösterdiği süreçte artık buna diyorum ki kendini gerçekleşmenin de üstü bir şeydir. Bu kendini aşmak yani bütün biyolojik yapın tam zıttını söylerken biz değerimizle ilişkili olarak davranmak yani bunu ifade eder yani. Dolayısıyla hani az evvelki örnekte diyordum ki siperdeyiz. Duygularımız bize diyor ki yoğun bir kaygımız var. Orada arkadaşımız bulmuş, gitme diyor. Yoğun bir korkumuz var. Düşünce de diyor ki onun kurtulma ihtimali çok düşük, sakın gitme. Zaten o kurtulamayacak, sen de öleceksin diyor. Ama vefa da benim için anlamlı bir değer. <clears throat> Ve gidiyorum ve arkadaşımı oradan almak istiyorum. Gittim ve arkadaşımı aldım. Getirdim. Arkadaşım yaşamadı, öldü. Ben de ayağımı kaybettim. Bu durumdan pişman olur muyum? Ne dersiniz?
Yani biraz zor oldu bu hocam. <laughs> Piş- Yani değer duygusu olduğu için çoğunlukla olmaz gibi sanki.
Hı, biraz zor değil mi? Aynen, pişman olmayız. Hatta bu bize doyum verir. Çünkü kendimizi gerçekleştirdiğimiz bir andır o aslında yani. Yani duygu ve düşüncemizin ramına yaptığımız, kendimizi açtığımız bir andır hatta diyorum ya, tamamen biyolojik yapının dışına çıkmış olduğumuz bir an. Ve gidiyoruz alıyoruz, bak sonuç alamasak da önemli olan zaten sonuç almak da değil, kendimizi aşmak da. O yüzden onu hiç unutmayız yani. Ve bizim için çok anlamlı olur. Ve bu ayağımızın kaybı bir para, bir zaman kaybı bir şey gibi bir şey de değil yani. Her an bunu görüyoruz. Her an bunu görmemize rağmen bundan pişmanlık hissetmiyoruz yani. Ve bundan doyum alıyoruz. İşte kendini aşmak demek böyle bir süreç yani. Ki yani Filistin'de olan süreç de bu kendini aşma, kendini gerçekleşmesinin, gerçekleştirmenin de ötesinde bir şey. Değerle ilişkili bir süreç yani. Ve bazı, gerçekten de duygu ve düşüncenin ramına yapılmış olan davranışlar. Haz doyumu farkları bunları zaten konuştuk. O zaman şimdi soruları alalım. Varsa herhangi bir sorumuz bu süreçlerle ilgili. Yani dediğim gibi burada önemli olan, bir özetleyecek olursam, yani <clears throat> bağımlılık dediğimiz süreç bir şey haz oluşturursa bağımlılık yapar. Ve hazza bağımlılık da, hazza bağımlı olmamız da özellikle bu hedonist çağda bağımlılık riskini arttırır. Ve bağımlılığı da dediğim gibi işte maddeydi, alkol, işte kumardıyla da sınırlandırmak istemiyorum. O yüzden de tabirde de biliyorsunuz davranış bağımsal bağımlılık davranışları ki özellikle şu günümüzde sanal dünyanın bağımlılıkları çok fazla hayatımızın içerisine girdi. Çok daha geniş tutabiliriz. Dolayısıyla haz odaklılıkta bağımlılık tuzağına düşmemiz çok muhtemel. Bağımlılığın da tedavisi bağımlı olmadan önce yapılır. Çünkü bağımlılık kronik bir hastalık. Bir kere bağımlı olduysak artık hep bağımlıyızdır demektir. Sadece o süreçlerden biraz kendimizi uzak tutabilmeye yönelik çalışmalar yapılabiliyor. Dolayısıyla bağımlılıktan uzak durabilmekte de haz odaklılıktan değer odaklılığa geçiş, şey doyum odaklılığa geçiş, sonuç odaklılıktan süreç odaklılığa geçiş de mümkün olabileceğini düşünüyoruz. O yüzden de hem kendi dünyamızda hem de ilk nesillerimizde, çocuklarımızda bu alanı özellikle desteklemenin çok daha anlamlı ve çok daha etkin olacağını düşünüyorum. Evet, buna yönelik sorularımız varsa sorularımızı alabiliriz.
Hocam peki şu anda günümüzde de yani hepimiz sadece çocuklarımız için burada toplandık ama aslında bu bizden başlıyor. Biz ne kadar bu değer kavramını hayatımızda tekrar hatırlayabilirsek bu bizim top yani toplumumuzda var, bize aktarılan kültürde var.
Canlı tutabilirsiniz.
Ama bizler de bunu unuttuğumuz için çocuklar da şimdi bunu yaşıyor. Peki biz bu değerleri nasıl hatırlayabiliriz? Yani bunlar toplumsal değerler midir, bireysel değerler midir?
Bireysel değerler diyebilirim ama zaten toplumun içinde de var. <clears throat> Ve değer dediğimiz sonrasından ekleyebileceğimiz bir durum değil yani. Değer belki biyolojik yapı, mizaç, kişilik, karakterle birlikte çevrenin de etkisiyle oluşmuş olan süreçler. Bunlar sonrasında oluşturmak zor bir şey. Dolayısıyla kişinin kendi değerlerinin farkına varıp bu değerlerle ilişkili bir yaşam sürmesini isteriz yani. Ki zaten değerlerin çoğu toplum içinde yaşadığımızdan da dolayı toplumun da özellikle kabul görmüş olduğu ya da toplum tarafından da benimsenmiş olan değerlerdir. Ama diyor ya bu kişisel farklılıklar gösterebilir. O yüzden hani değerin oluşum süreci ayrı bir şeydir. Bu belki bizim aldığımız eğitim vesaire gibi süreçler bunu belirleyecek ama ya da kişilik mizaç yapısı, ama sonuçta oluşan değerlerle temas halinde kaldığımızda dediğim gibi yani pişmanlık olmayacak bir hayat sürmüş oluruz yani. Ve değer de değişiyor dediğimiz gibi yani. O yüzden bireysel değer diyoruz ama burada illaki toplum içerisinden alınmış değerler oluyor genelde. Ve dediğim gibi bu değerden bizi alıkoyan işte zihinsel ve duygusal süreçlerin tuzaklarından çıkıp da değer farkındalığı bir performans gerektirir, yani bir gayret gerektirir. Kendi halinde bıraktığında biyolojik yapına dönersin yani. Yine haz odaklı ve zihinsel kavga ve duygusal kavgalar içinde kendini bulursun. Dolayısıyla bunun farkındalığı önemli. Kendi değerlerimizi belki bununla ilgili ne yapabiliriz? Kendi değerlerimizi belirleyebiliriz. Ben neyin savaşçısı olmak istiyorum? Ya da ben öldüğümde benim mezar taşıma ne yazsınlar? Şunun savaşçısıydı desinler. Neyin savaşçısıydım ben? Yani bu hayatta neyin savaşçısı olacağım? Bu soruyu kendimize sormak. Belki bunun tek bir cevabı da olmayabilir. Birkaç cevabı olsa da bunu mesela alemimizde canlı tutmak. Bazen biz terapötik süreçlerde telefonla yazdırıyoruz, kişinin yapmış olduğu işlerde hemen değerlerine ilişkilendirmesini istiyoruz. Biraz daha bunun üzerinde efor göstermemiz gerekiyor. Yani bir çaba sarf etmemiz gerekiyor. Yoksa kendi haline bıraktığımızda dediğiniz gibi biyolojik yapının getirmiş olduğu süreçler içerisinde akıp gidiyoruz. Ama bu da ancak hayvan kadar bir yaşam süreci sunuyor bize yani. Çünkü biyolojik yapının dışında bir şey var insanda yani. Buna da işte yani biyolojik olarak da ne diyoruz buna? Üst kortikal işlevler diyoruz yani. Yani korteksten de daha üst bir süreç, bir biliş süreci yani bu. E, biyolojik süreçlerle açıklanmaya çalışılıyor tabii de. Evet, herhalde bir cevap olmuştur diye düşünüyorum.
Evet hocam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hocam ben araya gireceğim. Şöyle bir şey ben mücadelesini veriyorum diyeyim bir meslekte çalışan bir psikolojik danışman olarak. Okulda genelde öğrencilerimde hem teknoloji bağımlılığı hem sigara bağımlılığı inanılmaz derecede çok yüksek. Biraz daha böyle günlük yaşantı içerisinde onlara pratik olarak yaklaşabileceğim zemini bana birazcık açıklayabilir misiniz?
Kaçıncı sınıf grubu?
Efendim hocam?
Biz lise mi? Ortaokul mu ne?
Lise, evet lise, meslek lisesi.
Lise.
Yani şimdi lisedeyken kişi yani artık ergenlik dönemi içerisinde ve artık ergenlik döneminde yavaş yavaş yani biyolojik ergenliği en azından hani psikolojik ergenlik içinde 24 yaşına kadar sınır koyuyorlar ama tamamladıkları bir süreç içerisindeler yani. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte kişiye işte diyelim ki kural koymak, ondan sonrasında işte bazı kısıtlamalar getirmek ve öneriler çok da anlamlı olmayabiliyor. Yani artık dışsal motivasyonları aştı, geçtiğimiz bir dönem yani burası. Boşu boşuna bir çatışma yaşayıp duruyoruz yani. Bunun çok bir anlamı yok. O yüzden yine aynı noktaya gelmemiz gerekiyor. Hani bak daha düşük yaşta olan çocuklarda bazı davranışsal düzenlemeler biraz anlamlı olabiliyor. Ama bu yaştan sonrasında artık erişkin bir bireyle karşı karşıyayız. İçsel motivasyonlarına odaklanmamız lazım yani. Çocuk diyor ki tamam telefonu niye bırakayım diyor yani. Doğru yani bir hazzı var orada. Niye bıraksın ki? İşte onu biz ona soracağız yani. Niye bırakacaksın yani? Yani işte o değeri gösterebiliriz ancak burada yani. Yani daha kalıcı bir yöntem olsun diye. Anlık geçici yöntemler yapılabilir. İşte kural koyulur, ceza koyulur, yok telefonu şu şartla alınsın falan. Bunların çok bir ileriki aşamada hani ileriye yönelik çok bir hayatında bir değişiklik yapmadığını görüyoruz yani özellikle bu yaşlarda. Belki daha erken yaşlarda bazı şeyleri tabii ki geliştirmesine sebebiyet verebilir ama artık daha çıktı bizden çıktı yani çocuk. Kendi içsel motivasyonlarını fark etmek, kendi değerlerini fark etmek ve yine değerleriyle ilişkili bir süreç oluşturmak. Belki bak bu hızlı bir sonuç alabileceğimiz süreç değil, biraz çalışmamız gerekiyor. İşte o iç motivasyonlarını görmesi, onun kendisinin de tespit etmesi, daha sonrasında bu motivasyonlarla ilişkili bazı hayatında davranış değişikliklerine gitmesi. Belki uzun süreç alıyor ama daha kalıcı etkiler görüyoruz yani. Yoksa anlık programlar, şunlar vesaire tamam hani bir şey yapmışız gibi görünüyor ama gibi görünüyor yani.
Yani sorun şu aslında, kendileri içine çekildikleri dünyanın farkında değiller. Yani tehlikenin farkında değiller hocam. Yani evet hocam, tehlikeli. Ama bu.
Bunlar. Ve bunu bizden duymaya ihtiyaçları yok yani. Bunu milyon tane adamdan bir tanesi de sen oluyorsun söyleyen. Kaç kişi söylüyor yani. Dolayısıyla bunun yani onun davranışını ya da hareketini değiştirmeye yönelik bir gücü yok bunun yani. Hatta bırak o anlatsın sana zararlarını. Hiç bilmediğin zararlarını dahi öğrenirsin yani. Bunun farkında olmadığından bunu yapıyor değil ki yani. Ama yine dediğim gibi haz odaklılık var. İnsan hazır lezzete müptela anlık bir şeyde hemen kapılabiliyor yani. Böyle bir özelliğimiz var. Ama bu işte bizi çürütüyor. Bu bizi uzun vadede bir yere götürmüyor. Ama az evvel demiş olduğum bir yaklaşım tarzı tamam hemen netice alamayız belki ama bir kere kişi evet ya diyor ki herkes gibi söyleyip geçmedi. Önce beni anlamaya çalıştı. Ben neyim onu gördük. E ben buysa bu ne yapıyorum ben diyor bu sefer. Kendisi sorgulamalı, kendisi bulmalı artık. Artık dışarıdan direktif alacak dönemi geçti.
Artık kendisini keşfetme dönemi zaten şu an ergenlik dönemi de. Özellikle böyle bir yaklaşım hem onun hoşuna gider, hem süreçte kalmasını sağlar, hem kendini tanımasını sağlar. Sonrasında da kendini gerçekleştirme yönünde ciddi manada değişime de sebebiyet verebilir. Ama gerçekten bu asırda işi kolay değil. Eski gibi bir hayat yaşamıyoruz ki. Öyle hazlar sunuluyor ki bize ve o kadar ucuz ve o kadar kolay ki ya bu hazları bırakıp anlamlı bir yaşam süreci içerisinde devam etmek kolay bir şey değil. Hani bunları konuştuk, bugün bir karar verdik, bitti ki. Kapattıktan sonrasında muhtemelen bir 10 dakika içerisinde hepimizin elinde bir telefon olacak yani. Ve kendimizi bir vakit kaybederken göreceğiz. Yani bu ömür boyu süren bir gayret. Ve ben de diyorum ki hayatını bu şekilde yapacaksın diye değil. Ben neyin peşindeyim? 6 saat kurtar diyorum yani. Bütün ömürde 6 saat kurtar. Bu bile çok doyum verici bir şey. Tüm ömründe belki 10 gün kurtar. Bu çok daha büyük bir şey. Ama öteki türlü yaşamanın da çok bir anlamı yok ki yani. Ömrün uzun olması, kişinin çok yaşadığı, çok da anlamlı bir yaşam sürdüğü anlamına gelmez yani. Vakit öldürdü. Ve kişi bakıyorsun ki vaktin geçmesini istiyor. Kendi ömrüne düşmanlık ediyor. Vakit çabuk geçsin diyor. Bu da bitsin diyor. Bu da bitsin diyor. O bitiyor. Sanki gelecek şey onu tatmin edecekmiş gibi. O da bitsin diyor. O da bitsin diyor. Ya böyle bir yaşam içerisinde ne anlamı var ki yani? Kendi ömrüne adavet eden, düşmanlık eden bir hal alıyoruz yani. Onun yerine bir dursak, bizim için anlamlı olanı bir düşünsek, içsel dünyamıza bir yolculuk yapsak, değerlerle o ilişkiyi kurarak tekrardan hayatta bir temasa geçtiğimizde çok daha anlamlı ve doyum verici bir süreç yaşayacağız. Dediğim gibi hani bu alan kolay mı? Zor. Ama yani sihirli değnek de yok yani hani böyle bir şey yapalım ve bir şey olsun. Öyle bir dünya yok. O yüzden emek istiyor açıkçası. Karşıdaki de bir o emek olmalı gerekiyor. Yani gerçekten bir şey yapmak istiyorsan. Yoksa herkes söyler yani. Biz de söylüyoruz. Ve dolayısıyla mesela e, yani kendi dünyamda da mesela diyelim ki hani konferanslar, görüşmeler vesaire bunların da çok anlamı yok yani. Mesela birebir kişiyle ilgilenmek kadar bir anlamı yok. Ben şimdi 100 tane kişiye anlatsam kimin hayatında ne değişecek yani? Ama bir kişiyle uğraşsam mesela gerçekten bundan direkt çalışmış olsam bir tane kişiyle ve gerçekten bir kişinin hayatını değiştirmek ve bir kişiyle gerçekten anlamlı bir yaşam sürmesini sağlamak yani 100 kişiye, 1000 kişiye bir şeyler anlatmaktan çok daha anlamlı yani. Çünkü bir şey yapmış oluyoruz. Yoksa dediğim gibi hani anlık bir şey bekliyoruz. Tamam, anlık bir değişiklik de var da ya gerçekten içselleştirmemiş bir süreci çok da bir anlamı yok yani. Bıraktığında aynı halinde gelir yani. O yüzden kolay bir yöntem var mı? Keşke olsa ama yok yani. Emek isteyen bir süreç yani burası aslında. Başka var mı sorusu olan?
Sanırım yok. Velilerimizden başka süreçle alakalı sorusu olan yoksa eğer yavaş yavaş sonlandırabiliriz hocam.
Evet. Tamamdır o zaman.
Kendi adıma çok faydalı olduğunu düşündüğüm bir eğitim oldu. Kırmadınız, geldiniz. Çok teşekkür ederim hocam vaktinizi ayırdığınız için.
Tamam. Ben de teşekkür ederim. Gerçekten güzel etkileşimlerinde olmuş oldu. Güzel, verimli bir toplantıydı. Yine belki başka toplantılarda da yine görüşmek dileğiyle.
Çok isteriz. Çok isterim ben kendi adıma hocam.
İnşallah.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun. Çok fayda gördük.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı
Hayırlı akşamlar, hayırlı
Sağ olun.
akşamlar.
geceler diliyorum.
Teşekkürler hocam.
İyi geceler.
Sağ olun.
Sonlandırıyorum oturumu.